Merhaba arkadaşlar. Öğretmen atamalarına büyük destek geliyor. Özellikle öğretmenlerimiz yine bu süreçte seslerini çıkartıyor ve bununla alakalı da şimdi bir haberimiz var. Ayrıntılarıyla aktaracağım. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizler de destek için tabii ki videoyu beğenip öne çıkartmayı unutmayınız ki bu süreçte öğretmenlerimize destek çıkalım. Şimdi Ulus'ta atama bekleyen öğretmenlerin mülakatsız 68 bin atama sesleri yankılandı. Ulus Meydanı atama bekleyen öğretmenlerin sesleriyle yankılandı bugün itibariyle. 2024 atamaları ile ilgili takvim yayınlanmadı. Özellikle çok fazla gecikti. Atama bekleyen öğretmenler ise bir an önce atama takviminin yayınlanmasını istiyor. Öğretmenlerin talebi mülakatsız 68 bin atama olmasına rağmen Ankara Ulus Meydanı'nda toplandı öğretmenlerimiz 20 Mart Salı günü, pardon 20 Mart Çarşamba günü. Bununla birlikte 2023 KPSS üzerinden 8 ay geçti. Ancak öğretmenlerimiz atamalarda hala da belirsizlik içerisinde. Ve atama bekleyen öğretmenler seslerin duyulmasını istiyor. Sosyal medya, meydanlar, miting alanlarında tek bir ses yankılandı. Ulus Meydanı'nda da yine atama bekleyen öğretmenlerin sesleriyle on binlerce kişi öğretmen ataması için yankılarda bulundu. 100 farklı branştan yaklaşık 500 bin öğretmen ve milyonlarca yakınları atamayla ilgili mülakatın kaldırılmasını, rekor sayıda alımın gerçekleşmesini istiyor. Özellikle bu sene Cumhuriyet'in 100. yılına özel büyük bir rekor atama ve yine mülakatın kaldırılması adına öğretmenlerimiz ve milyonlarca yakınları dediğimiz gibi bu kararları bekliyor. Umarız en kısa sürede de bununla alakalı kararlar alınır ve öğretmenlerimize de istedikleri mülakatsız bir atama olur. Elimizden gelen desteği sürdürmeye devam edeceğiz. Kendinize de çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.